Turabi ben üçümüz e, anlaşabiliyorduk. Çünkü Turabi'nin e, adadaki bir diğer insanlarla anlaşma ihtimali çok az. Şöyle çok az çünkü Turabi biri Turabi bir şey yanlış yapmışsa hiçbir şekilde affetmiyor. Ve bir daha onunla hiçbir şekilde muhatap olmak istemiyor yani. İnsanları tanımak yerine üstüne çiziyor. Turabi için ya varsınız ya yoksunuz. E biz de konuştuğumuz zaman biz de hiçbir şekilde kabul etmiyordu. Bizim söylediklerimize de katılmıyordu. Mesela şu iyidir, şu kötüdür dediğimiz zaman onun kafasındaki yapıyı değiştiremiyorsunuz yani. O bir işi, o birine kötü demişse onun için kötüdür artık yani. Kendini düşman belliyor. E ada yaşantısında böyle yapınca önce Begüm'le zaten Sahra'ya geldiğinden beri kilitlenmiş durumda. Sahra giderse onun en büyük mutluluğu Sahra olacak yani. Biz de etkisinde o şekilde kaldık. Ama bizi kontrol ediyor muydu? Etmiyordu. Ya adada kızlar çok sıkıntılıydı. Önce Duygu, sonra Seda. Bu sıkıntılı olan isimlerden zaten onlar elendikten sonra çok da büyük sıkıntılar kalmadı. Biz kızlarla şöyle konuşamıyorduk. Begüm'ün ilk başta beni yazması, sonra Seda'yla kavga edip Seda'yla arkadaş olması, bizim yanımıza gidip oturması, sonra gidip oraya oturması, gelip bize farklı, bir tarafa farklı konuşması yüzünden Begüm'le koptuk yani. Aradan sekiz sene geçmiş. O zaman yirmi iki yaşındayım. E, sporla uğraşıyorum. Futbol oynuyorum o zamanlar. E, parkurlar bu kadar zor değildi. Bu sene All Star'da ben izlediğiniz gibi değil yani. Parkurlar acayip zor. Bitmeyen parkurlar falan vardı yani. E, kondisyon olarak hazır değildim. E, kafa yapısı aynı değil. E, oradaki açlıkla buradaki açlık arasında çok büyük farklar var. Kendi dönemimdeki Survivor'da hiç bu kadar çalıştığımı hatırlamıyorum ben. Her gün bir yemek bulma aksiyonu var yani burada. Onu bulamazsanız açsınız burada. Sıkıntı var. Orada da Panama'da çok balık vardı. Mesela burada hiç balık yok. Her akşam, her gün bade kırmak zorundasınız, Hindistan cevizi kırmak zorundasınız bunları yapmak için. Oyunlarda da elimden geldiğince en iyi performansımı göstermeye çalıştım. Elimden geldiğince saldırdım. Sonlara doğru açıldığımı da hissettim. Rakiplerin ensesinde bitiyordum yani. Ben önde gidiyordum. Atıyorum biraz farklı, az farklı olsa arkadan geliyordum ama oyunların sonuna kadar performansımı göstermeye çalışıyordum. Olmadı, sıkıntı yok. Yani bittikten sonra sağa sola saldırıp da konuşmanın da hiçbir anlamı yok. Çünkü oyun bitmiş. Kapak kapanmış. Taşlar yerine konmuş. Artık konuşmanın hiçbir anlamı yok. Ya Turabi Hilmicem ikisinden biri olsun tabii ki. Sonuçta bunu ikisi arasında karar veremiyorum. Ona hak karar verecek. Finale çıkarlarsa beraber. İkisi kalsın isterim tabii yani. Hasan liderdi, Turabi liderdi diye bir şey söyleyemem yani. Hiç belli olmaz. Bir bakarsınız hiç olmayacak üç dört tane kız bir araya girip adanın kontrolü ele, ele geçirebilir yani. Öyle bir şey de bekliyorum. Adaya gittiğiniz zaman çıkmak istiyorsunuz. O kadar eziyet sizi çok zorluyor. Çektiği şeyler. Ee, çıktıktan sonra da keşke elenmeseydin diyorsunuz. Bu da Survivor'ın büyüsü. İşte bu Survivor.